Herkese merhaba, ben fizyoterapist Eda Yücel. Bugün boyun ağrısında uygulayabileceğiniz, boyun fıtığında özellikle uygulayabileceğiniz egzersizleri yapacağız. Bu ve bu tarz videolardan haberdar olmak için videoyu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle isterseniz bir sandalyede de oturabilirsiniz bu egzersizleri yaparken. Kollarım yanda kalıyor ve yavaşça boynumu yana doğru yatırıyorum. Gözlerimi kapattım, nefesimi sakinleştirdim. Bir otuz saniye kadar esnemeyi sağlayacağız. Omuzlarımı gevşetmeye çalışıyorum. Ve günün yorgunluğunu atmaya çalışıyorum. Yavaşça diğer tarafa da esnettim. Yine bir otuz saniye kadar. Uzun nefesler alıp vererek omuzlarımı iyice gevşetmeye çalışıyorum. Ve tekrar ortaya geldim. Elimi yavaşça arkadan geçirdim. Diğer elim yanda kalabilir. Elimi götürdüğüm yöne doğru başımı düşürdüm. Ve çok hafif gövdemi de bu tarafa doğru düşürüyorum. İyice boynumun yanında esneme hissediyorum burada. Ve ortaya geldim. Yavaşça diğer tarafa koydum elimi. Arkadan geçirdim. Birazcık gövdemi de yana doğru düşürüp boynumu da yana doğru düşürdüm ve esnemeyi hissediyorum yine. Uzayan boynumun yan tarafında. Ve ardından yavaşça kolumu arkadan geçirdim. Burada arkadan geçirdiğim tarafa doğru, fark ettiyseniz bu tarafta ben de aynı tarafa doğru bakışlarımı alıyorum ve yana bakıyorum. Yine gözleri kapatabilirsiniz. Boynu gevşetmeye çalıştık. Omuzlar gevşek. Ve sonra yine diğer tarafa aldım elimi. Bakışlarımı da elimin gittiği tarafa aldım. Gözlerimi kapattım. Derin nefesler alıp vererek omuzlarımı da gevşetmeye çalışıyorum.
Ve ortaya geldim. Başımı saat yönünde daire olacak şekilde yavaşça çeviriyorum. Çok fazla arkaya gitmenize gerek yok. Çok yavaşça çevireceğiz başı. Zorlamadan boynu. Arkaya veya öne giderken dikkatli yapmalısınız bu hareketi. Gövdeniz uzun kalsın. Gamburu çıkarmadan. Hemen hemen bir beş altı tekrar yapıp tam tersinde yavaş yavaş daireler çizeceğiz. Baş dönmeniz varsa hareketi yapmayabilir veya gözleriniz açıkta uygulayabilirsiniz hareketi. Kendi sınırlarınızda daireyi büyütebilirsiniz. Son egzersizde yüzüstü yatıyorum. Elimi tam alnımın altına koydum. Burada omuzlarım kulaktan uzak olmalı. Bu şekilde birbirine yaklaştırmamalıyım omuzları kulağa. Yavaşça kollarımın yardımıyla göğüs kafesini yerden kaldırdım. Bakışlarım ellerimde. Başımın tepesi tam karşıyı gösteriyor. Ve yavaşça indim. Tekrar. Ver nefes. Yavaşça yükselttim kendimi. Al nefes, yavaşça indim. Burada yükselttiğiniz yerde belde bir ağrı hissetmemeniz gerekiyor. Nefesi vererek yavaşça kalktım. Al nefes, indim. Ver nefes, tekrar yükseldim. Al nefes, indim. Ve son bir tekrar yapacağız. Ver nefes, yükselip bakışlar yerde. Al nefes, iniyorum. Ellerim önde kaldı. Dizlerinizde bir sorun yoksa yavaşça topuklarımın üzerine yaklaştım. Oturabiliyorsam oturdum. Serbest bıraktım geriye kendimi. Ve kollarımı da geriye alıp iyice bir boynumu, sırtımı dinlendiriyorum. Sonra ellerimden destekli yavaşça kalktım. Ellerimi arkada birleştirdim. Göğüs kafesimi açtım karşıya. Çok hafif belki geriye birazcık açılabiliriz boyundan da. Ve öne getirdim kollarımı. Tekrar geriye aldım kolları. Açtım geriye göğüs kafesimi. Boynu da çok hafif açtım. Öne getirdim kolları. Dirsekler bükülüyken sanki bir ağaca sarılır gibi. Tekrar geriye alıp açtım göğüs kafesini ve boynu, omuzları rahatlattım. Boyun ağrısında ve boyun fıtığında uygulayabileceğiniz egzersiz serisinin sonuna geldik. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi ve kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.